Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, yemesi çok keyifli kaşık pastasıyla geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi yapımına geçiyorum. Muhallebisi için üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, buğday nişastası da olur. bir su bardağı toz şeker. Evet, ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Evet, burada bir litre süt kullanıyorum. Sütün yarısını koyuyorum. Karıştırıyorum. Diğer yarısını ekleyip karıştırıyorum ve ocakta pişmeye bırakıyorum. Tabii ki sürekli karıştırıyorum. Başından ayrılmayalım, dibi tutabilir. Evet, muhallebi koyulaşıp göz göz olunca bir tık daha pişirip ocaktan alıyorum. Şimdi diğer malzemelerini ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bunu ocakta da koyabilirsiniz ama ben diğer malzemelerle birlikte karıştırarak hepsini ekleyeceğim. Evet, burada bir buçuk yemek kaşığı toz krem şanti ekliyorum. Bir poşet krem şantinin yarısını ekleyebilirsiniz siz. Ben bir kiloluk kullandığım için bir buçuk yemek kaşığı ekledim. Evet, güzelce karıştırıyorum. Muhallebiye yediriyorum. Evet, burada iki yüz mililitre bir kutu krema var. Kremanın yarısını ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Muhallebiye yediriyorum. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Burada bir pakette iki poşet kedi dili bisküvisi var. Bunları küçük küçük doğruyorum. Ve muhallebinin içine ekliyorum. Evet, diğerlerini de doğradım. Eğer çok kedi dili bisküvisi sevmiyorsanız bir poşetini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama çocuk, e, sevmeyenler bile bunu bayılarak yedi. Çünkü çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hepsini doğrayın. Evet, şimdi muhallebiye eklediğim kedi dillerini şöyle karıştırıyorum. Muhallebiye yediriyorum iyice. Muhallebinin sıcaklığıyla kedi dili bisküvileri de yumuşuyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Pastaların en pratiği diyebilirim. Şimdi bunu e, yuvarlak borcama boşaltıyorum.
Şöyle üstünü düzeltiyorum. Çünkü üzerine de çikolatalı sos yapacağım. Düzgün dursun. Düzgünce yayıyorum. Evet, pastamız büyük ölçüde hazır. Şimdi burada yedi sekiz adet çilek vardı evde. Onu da değerlendirmek istedim. Yuvarlak yuvarlak doğrayıp çilekleri şöyle pastanın üzerine yerleştiriyorum. Parmağımla bastırıyorum. Çok kaba durmasını istemiyorum çünkü çikolatalı sos yapacağım üstüne. Evet, çilekleri de şöyle e, pastanın üzerine dizip şöyle el parmağımla içeri batırdım çilekleri, içeri gömdüm. Şimdi e, geri kalan muhallebiden artan yarım paket kremaya yarım çay bardağı süt ekliyorum. Bunu kremayı çoğaltmak için yaptım arkadaşlar. Ve burada altmış yetmiş gram şöyle kuvertür e, bitter çikolata kullandım. üç parça. Çikolatayı e, süt ve kremanın içine koyup şöyle e, kısık ateşte çikolataları eritiyorum. Kaynatmadan da ocaktan alıyorum. Evet, çikolatalar eridi. Şöyle bir karıştırıyorum ve çikolatalı sosu, yani çikolatalı ganajı pastanın üzerine döküyorum. Hem yarım kalan kremayı değerlendirdim, hem de ortaya çikolatalı çok pratik, çok güzel bir pasta çıktı arkadaşlar. Yapımı sizi hiç yormayacak. Kedi dili bisküvisi e, sevmeyen çocuklarım bile iftardan sonra bunu kaşık kaşık yediler. Gerçekten çok yediriyor. Çok güzel oldu. Evet, üzerini düzeltiyorum. Şimdi bu soğuyunca donuyor üstündeki ganaj. Şimdi daha sıcak. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ama damla çikolata çok yakışıyor. Böyle yerken ağızda o çikolatayı hissediyorsunuz. Evet, biraz beyaz çikolata, biraz da e, bitter damla çikolata ekledim.
Pasta süsleriyle ve çilekle süslemesini tamamlıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Biraz soğuyunca dolaba kaldırdım. Dolapta da şöyle otuz kırk dakika dinlendi. Evet, soğudukça donuyor. Kıvam alıyor. Evet. Pastamız hazır arkadaşlar. Kısa sürede hazırladım. Servisi de çok kolay. Şöyle kaşıkla tabağımıza alıyoruz. Aslında istediğim kadar da dinlenmedi. Şu anda ben akşam olmadan size servisini göstermek istedim. Evet, içindeki çilek de çok yakıştı. İyi ki koymuşum çilek de. Meyvelerle de harika oluyor. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Bu tarif kaçmaz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İç kıvamı da iç dokusu da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.